Bu hafta kitap özetlerine ara verip gelir beyannamesinden bahsetmek istiyorum. Aldığım notları paylaşmak istiyorum. Beyanname vermeli miyim? Nasıl vermeliyim? Nereden çıktı beyanname diyen birilerine belki faydası olabilir. Mart ayında beyanname veriyorsunuz bir önceki yıl için. 2023 yılı için elde ettiğiniz gelirlerin beyannamesini 2024 Mart ayında veriyorsunuz. Gib.gov.tr bir beyanname verme bölümü hazırlamış. Hazır beyan.gib.gov.tr. E-Devlet şifrenizle girebilirsiniz. İçerisinde nasıl özellikler var? Birincisi e-tebligat başvurusu yapabiliyorsunuz yapmadıysanız. Sizin gelen tebligatlar posta yoluyla değil de e-mail veya telefon yoluyla gelebiliyor. Bu sizin bazı şeylerden daha erken haberdar olmanızı sağlayabilir. O yüzden faydalı yapabilirsiniz. Başka neler var? Adınıza yapılan kira ödemeleri ve kesintilerini görebiliyorsunuz. Örneğin bir eviniz var, kiraya verdiğiniz 5, 7, 10 kira alıyorsunuz. Bu kiraları orada aylık olarak eğer hesabınıza kira ödemesi olarak yatmışsa devlet bunu yakalayabiliyorsa gösteriyor. Veya bir dükkanınız var, kiraya verdiniz. Bu dükkanın işletmesini, yani sahibi, dükkanı tutan işletme sizin adınıza stopajla ödediği için o stopaj kesintileri falan da sizin adınıza ödendiği için görünüyor. Onları vergiden düşürebiliyorsunuz. Adınıza yatan menkul sermaye iratları, yani temettü aldınız diyelim, o ödemeler ve kesintileri görebiliyorsunuz. Ücret gelirleriniz, yani bir yerde çalışıyorsunuz diyelim. Brüt ücretiniz 20 bin lira, 30 bin lira, 100 bin lira, 200 bin lira. Bunları ödediğiniz vergilerle, vergi matrahlarıyla, gayri safi tutarlarla birlikte muhtasar beyannameleri dahi gözüküyor. İki işveren varsa iki işveren gözüküyor. Adınıza yapılan bütün işlemler SGK'dan çekilip orada getiriliyor. Gayrimenkul satışlarınız gösteriliyor. Örneğin bir ev aldınız 1 milyon liraya. 2 yıl sonra 2 milyon liraya sattınız. Orada gözüküyor. Bu durumda tabii 5 yıldan önce sattığınız için bir kar oluşmuşsa eğer onu beyan etmeniz gerekiyor. Bir istisna tutarı var. O tutarı üzerinde kalıyorsa beyan etmeniz gerekiyor. Tabii bu tutarı hesaplarken enflasyondan arındırıyorsunuz. Onun formülleri var. Eğer 5 yıldan kısa sürede bir ev sattıysanız o formülü bularak hesaplayıp ödemeniz gereken bir vergi var mı bulabilirsiniz. Eğitim harcamalarınız gözüküyor. Sizin ve çocuğunuzun eğitim harcamaları. Okul taksitleri, aylık olarak ödediğiniz okul taksitleri, eğer fatura kesiliyorsa çocuğunuzun adına o TC kimlik numarasına kesilen faturalar size gözüküyor. Sigorta primleriniz gözüküyor. DASK'ınız, yangın ve benzeri sigortalar, mal sigortaları, can sigortaları, hayat sigortaları ve benzeri sigortalar görünüyor. Bunları vergiden düşebiliyorsunuz bazı oranlar dahilinde.
Dilekçe yazabiliyorsunuz bu portal üzerinden. Bir de düzeltmeler yapabiliyorsunuz. Örneğin benim kiracımın adı yanlış gözüküyor gibi ya da bazı başka şeyler yanlış görünüyor gibi orada seçenekler var. İsterseniz bunlarla ilgili düzeltme talebinde bulunabiliyorsunuz. Feedback vermek gibi düşünün. Kira gelirlerinizi beyan edebiliyorsunuz. Eğer 2023 yılı için 21 bin lirayı aşıyorsa, 2024 yılı için de 33 bin lirayı aşıyorsa aldığınız kira gelirleri, o zaman beyan etmeniz gerekiyor. 2023 yılında eğer 22 bin lira kira geliri bile elde ettiyseniz devlet beyanname vermenizi istiyor. Aslında 21 bin lirasını sizden almıyor. Yani zaten beyanname dışında kalıyor. Kalan 1000 liranın vergisini ödemeniz bekleniyor. Onunla ilgili de indirimler bölümünde giderlerinizi gösterirseniz sıfır bile çıksa yine de beyanname vermeniz gerekiyor. Eğer 2023 yılı içerisinde 21 bin lirayı aşan bir kira geliriniz varsa beyanname verin. 0 lira ödemeniz gerekse bile yine bir 467 liralık bir damga vergisi var. Onu ödeyerek beyanname verebiliyorsunuz. Sistemde zaten kira otomatik olarak anlayabiliyorsa eğer sistem sizin kira aldığınızı, orada adres ve kira bilgileri otomatik olarak geliyor. Ama anlayamıyorsa da elden alıyorsanız siz kendiniz ekleyebiliyorsunuz. Beyannameyi verirken kira gelirinizin giderlerini düşebiliyorsunuz. Götürü ya da gerçek usulde. Yani siz diyelim ki eve bazı masraflar yaptınız. Bu masrafları vergiden düşebiliyorsunuz. Ya da götürü seçebiliyorsunuz. Bu da %15 oranında vergiden düşmenizi sağlıyor. Hiçbir şey belirtmeniz gerekmiyor götürü usulünde. Zaten devlet bir evin gelirinin %15 oranında bir masrafı vardır. O masrafı da ben hiçbir beyana gerek duymaksızın kabul ediyorum diyor ve götürüyü seçerseniz %15 düşüyor ödemeniz gereken vergi tutarı. Matrah düşüyor yani. Ücret gelirlerinizi beyan etmeniz gerekiyor olabilir. Bir işverenden 1.9 milyon lirayı geçmiyorsa eğer gelirinizin matrahı, gayri safi tutarı, o zaman beyanname vermeniz gerekmiyor ücret gelirleriniz için. Tabii başka yan gelirler varsa eklemeniz gerekebilir ama ücret gelirleri için, yani bir yerde çalışıyorsunuz, brütünüz 30 bin lira ya da 100 bin lira fark etmez. Bir işvereniniz varsa ve bu işverende 1.9 milyon TL'yi aşmamışsa ücret gelirleriniz, o zaman burada herhangi bir işlem yapmanız gerekmiyor bu işveren üzerinde. Ama aşmışsa, yani iki tane işvereniniz varsa o durumda beyanname vermeniz gerekiyor. İkinci işveren 150 bin lirayı aşmışsa tabii 2023 yılı için, 2024 yılı için de 230 bin lirayı aşmışsa ikinci işveren beyanname vermeniz gerekiyor. Ama normal şartlarda bir işverende çalışıyorsanız ve hiç işten çıkış başka yere giriş yapmadıysanız bununla ilgili bir şey yapmanız gerekmiyor. 2023 yılı için tavan 1.9 milyon, 2024 yılı için de tavan 3 milyon. Yani bir gayri safi ücret geliriniz, matrahınız 2023 yılında 1.9'u, 2024 yılında da 3 milyon liraya geçiyorsa her durumda ücret geliri beyan etmeniz gerekiyor.
Menkul sermaye iratlarına, yani temettü aldınız diyelim bir hisse senedinden, şirketten. Bunun geliri 150 bin lirayı 2024 yılı için geçiyorsa, Türkiye için konuşuyorum. Türkiye'deki bir hisse senedinden aldığınız temettü tutarı 150 bin lirayı geçiyorsa, 2024 yılı için de 230 bin lirayı geçiyorsa burada beyan vermeniz gerekiyor. Tabi burada %50 istisna söz konusu. Yani aslında normal şartlarda duruma göre değişir tabi de. Yine 400 bin liraya kadar aslında sizin temettü beyanınız sonrasında alacaklı konuma düşmeniz söz konusu. Ama 500-600 bin lira aldıysanız tabi o zaman vergi ödemeniz gerekiyor. Bu durum yurt dışı hisse senetlerinde biraz daha düşük istisna tutarı. 2023 yılı için 8.400 liranın üzerinde bir temettü aldıysanız yurt dışındaki hisse senetlerinden o zaman beyanname vermeniz gerekiyor. Bu gelirleri eklemeniz gerekiyor. 2024 yılı içinde de 13.000 lira olacak bu limit. Yani 2024 yılında 13.000 liranın üzerinde bir temettü ödemesi aldıysanız yurt dışındaki bir hisse senetlerinden o zaman beyan vermeniz gerekiyor. Ve bunun sonrasındaki tutarları ödemeniz gerekiyor. Eurobondlar için bu limit 150 bin lira. Yani Eurobond kupon ödemelerinden aldığınız gelirin 150 bin liraya kadar kısmını beyan etmeniz gerekmiyor. Diğer kazançların beyanları var. Diğer kazançlar ne olabilir? Ev aldım, değer artışı elde ettim. 1 milyon liraya aldım, 2 milyon liraya sattım. Aradaki 1 milyon lirayı enflasyondan arındırdığımda ödemem gereken tutar. Bunu da diğer kazançlar bölümünde buna benzer başka kalemler de var. Beyan etmeniz gerekiyor. Ben ana başlıklarla böyle birçok insanı ilgilendiren kısımlarını not almaya çalıştım. Aslında çok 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 fazla kalem var. Yani normal dışında sıradan biri değilseniz bu kalemlere giriyor olabilirsiniz ama sıradan vatandaş için ilgilendiren 4-5 kalem var. Onlar da bunlar. Bunlar beni de ilgilendirdiği için not aldım. Bunları da aktarmak istedim. İndirimler bölümü var. Bu aslında birçok insanın gördüğüm kadarıyla bilmediği bölüm. Aslında hem kendinize, eşinize ve çocuklarınıza yaptığınız sigortaları %15'ini, eğitim ve sağlık harcamalarında %10'unu gider gösterebiliyorsunuz. Yani indirim olarak ekleyebiliyorsunuz. Diyelim 100 bin lira vergi ödemeniz gerekiyor. Öyle bir şey çıktı. Burada hesaplama şeye göre değişiyor. Ücret gelirinizi beyan ederseniz eğer çok daha yüksek çıkacağı için ama orada patronunuzun sizin adınıza ödediği vergiden kaynaklı bir düşüş olacağı için ödemeniz gereken baştaki matrahla ödediğiniz vergiler birbirini götüreceği için orada biraz daha avantajlı konuma düşebilirsiniz. Bunlar kafanızı karıştırabilir şu an ama işin içine girdiğinizde fark ediyorsunuz. Burada bazı avantajlı durumlar var. Tabii bu avantajlı durumları ayarlamak çok zor ama ayarlayabilirsiniz eğer %15'lik dilimler, yani bir sağlık sigortasına ödediğiniz para ödemeniz gereken bütün vergiyi karşılayabilir ya da çocuğunuzun okul taksiti ödemeniz gereken bütün vergiyi karşılayabilir hale geliyor. Öyle durumlar söz konusu olabiliyor ama bunu ayarlamak kolay değil ama bilmekte yarar var. Yani ben herhangi bir sigorta yaparsam prim iadeli bile olsa Prim iadeli hayat sigortası, ölüm sigortası, can sigortası ve benzeri mal sigortası. Bu sigortaları ben %15'ine kadar, yani matrahın %15'ine kadar düşebiliyorum. Çocuğumun okul taksitini %10'a kadar düşebiliyorum. Herhangi bir yerde bağış yaptım. Kızılay, Diyanet Vakfı, Yeşilay ve benzeri birçok vakıf ve kuruma bağış yaptığınızda o tutarın tamamını, bazılarında makbuz gerektiriyor, bazılarında gerektirmiyor. Tamamını düşebiliyorsunuz ödemeniz gereken vergiden. Bu listeye internet sitesine ulaşabilirsiniz. Orada düşebileceğiniz tanınan kurumlar ve vakıflar listesi var. Çok kalabalık bir liste. Yani ağaç dikmek için ödediğiniz parayı bile aslında ödemeniz gereken vergi matrahından düşebiliyorsunuz. O yüzden bu harcamalarınızı yıl içerisinde toplayıp sonrasında ertesi yılın Mart ayında gider olarak gösterebilirsiniz. Yani diyelim ki AdSense gelirleriniz var, web siteniz var, mobil uygulamanız var. Oradan elde ettiğiniz gelirleri önemsemeyip göstermemeye çalışıyorsunuz diyelim. Bunu yapmak yerine o gelirleri gösterin. Zaten o kadar çok gider kalemi var ki gösterebileceğiniz, hem sigorta tarafında evinizin DASK'ı olur, yangın sigortası olur, mal sigortası olur, kendi özel sağlık sigortanız olur, çocuğunuzun, eşinizin sigortaları olur. Ya da doktora gittiniz, sağlık harcamalarınız var, bu harcamalar olur. Ya da bağış yaptınız, depremzedelere bağışlarda bulundunuz, onlar olur. Ya da çocuk esirgeme kurumu, Kızılay, Diyanet, bir sürü vakfa para aktardınız. Bunların makbuzlarını tutarsanız eğer bunları gider gösterebiliyorsunuz. Böylelikle ödemeniz gereken vergiden düşebilirsiniz. Hem beyan etmiş olursunuz hem de sıfır alacaklı konuma düşer devlet. Sadece 467 lirayı ödeyerek bu işten beyanname verdiğiniz için kurtarmış olabilirsiniz. Yoksa tanıdığım insanları 2 yıl sonra, 3 yıl sonra arayıp ya burada bak gelirin var senin, gördük biz, sen bunu ödememişsin o dönem diyebiliyorlar. Bilmiyordum demektense oralarda daha sonra bulamayacağınız o makbuzları tutup bir yıl içerisinde o makbuzları gider gösterip bu konu hiç oluşmadan çözebilirsiniz. Çünkü şeyleri öğrenmekte yarar var. Yani o kadar çok gider gösterebileceğiniz kalem var ki makbuzsuz gider gösterebileceğiniz kalemler bile var. Yani Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Teşvik Kanunu var. Bu kanun içerisinde anlamak çok kolay değil. Çok da güncellenen bir kanun. Ama özetle eğer bir kişi SGK'dan veya herhangi bir kurumdan maaş almıyorsa, yardım almıyorsa ve geliri, hane geliri brüt asgari ücretin 1/3'ünden azsa o zaman bu muhtaç, düşkün kimse sayılıyor ve bu kişiye yaptığınız yardımlar da direkt vergiden düşebiliyorsunuz. Ve makbuz da gerekmiyor birçok kalemde.
Yani ben sadece bunların verilerini tutmanız yeterli ve nakdi olmak zorunda değil. Aynı yardımlar da olabilir. Bir camiye çimento götürdünüz, o da sayılır. Bir yardıma muhtaç bu kanuna giren kişiye gıda götürdünüz, Ramazan kolisi götürdünüz, bu da girer. Bunları not alırsanız ve bunları beyan ederseniz zaten ödemeniz gereken vergiden düşeceği için belki de alacaklı konuma bile düşebilirsiniz. Devletten alacaklı konuma da düşebiliyorsunuz. Çok fazla vergi ödemişsiniz ve geliriniz, ödediğiniz verginin, ödemeniz gereken tutar ödediğiniz verginin altında kaldığında o zaman alacaklı konuma düşüyorsunuz. Devlet vergi size para ödemiyor ama gelecek yıllarda tahsil ederiz, hesaplaşırız diyor. En azından alacaklı olarak kapatıyorsunuz o yılı. O yüzden her yıla özel bir tane fiziksel bir dosya, o fişleri isteyebilir, makbuzları isteyebilir diye elinizde o fişleri gerçekten fotoğraflarını saklamalısınız dijital ortamda ama fiziksel olarak da fişleri saklayacağınız bir dosya yaparsanız 2024, 2025, 2023 şeklinde o dosyalarda makbuzları ve fişleri, giderlerinizi saklayabilirsiniz. Gelirleri de saklayabilirsiniz. Gelirlerin birçoğu görünmeyebiliyor internet sitesinde. Zamanla görünür hale gelecek muhtemelen ama şimdilik sizin kendinizin beyan etmesi gerekebiliyor ya da elden alıyor olabilirsiniz. Bunları da beyan edebilirsiniz. Ya da IBAN'ınıza geliyor olabilir. Açıklamada ücret ödemesi yazmıyor olabilir. Diğer ödemeler olarak geliyor olabilir. Bunları anlayamıyor devlet. Siz beyan etmek isterseniz beyan edebiliyorsunuz. Geriye dönük herhangi bir gol yememek adına bunları beyan etmekte yarar var. Ve bunu yılbaşından itibaren 2024 benim sağlık harcamalarım, 2024 eğitim harcamalarım, 2024 taksitlerim, yardımlarım, Ramazan kolilerim ve benzeri, Kızılay, Çocuk Esirgeme Kurumu, Diyanet hepsini toplayıp 2025 yılının Mart ayında o dosyadaki giderleri gösterebilirsiniz. Hatta şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Bu tahmini gelirlerinizi eğer hesaplayabiliyorsanız 2024 yılı örneğin bir yıl içerisinde ne kadar gelir elde edeceğim ben? 100 bin lira diyelim. Bu 100 bin liranın sonucundan ne kadar vergi ödemem gerekecek benim? 35 bin lira diyelim. Bu 35 bin lirayı ya da 30 bin lira ya da 20 bin lira diyelim. Bu 30 bin liranın karşılığında ne kadar gider gösterebiliyorum ben? 5 bin lira. Ne kadar kaldı? 20 bin lira. Peki ben bu 20 bin lirayı gider gösterebileceğim bir şey yapabilir miyim? Aslında evet. Mesela prim iadeli hayat sigortası yaptırdınız. Bu sigortaya ödediğiniz paralar vergiden düşüldüğü için hem vergiden düşüyorsunuz, ödemeniz gereken vergi tutarından düşüyorsunuz, hem de o primler size 10 yıl sonra geri iade edilebiliyor. Bir aksilik olmazsa. Ölüm durumunda da tazminat alıyorsunuz zaten. Siz alamıyorsunuz. Varisleriniz, eşiniz, çocuğunuz alıyor. Bu açıdan hesaplayabilirseniz eğer burada gider göstermek isteyeceğiniz tutarı Yılın başında yaparak herhangi bir sigortayı başlatarak 2025'in Mart ayında gider olarak gösterebilirsiniz. Yani bu konuya biraz kafa yormakta yarar var. Öğrenmekte de ciddi yarar var. Çünkü burada vergilendirme modelleri aslında sizin yatırım stratejilerinizi de belirleyebilir. Yani bak 150 bin TL'ye kadar Eurobond kupon ödemelerinde vergi yokmuş. Ben o zaman o tarafa yatırım yapayım diyebilirsiniz. Ya da yurt dışında 8.400 liraymış. 2024 yılı için 13.000 liraymış. Yurt dışı temettü ödemelerim eğer 13.000 liraya geçerse beyan etmem gerekecek. O zaman ben 13.000 liraya geçmeyecek şekilde yurt dışı hisse senedi alayım diyebilirsiniz. Ya da Türkiye'de 2024 yılı için 230 bin lirayı geçerse beyan etmem gerekecek. O zaman yani geçmeyecek şekilde ayarlayayım gibi ayarlamalar yapabilirsiniz. Bu tutarlara, limitlere hazır beyan sitesinden ulaşabilirsiniz. Çok detaylı şekilde hem videoda anlatmışlar hem de bir tane PDF dokümanı sunmuşlar. O doküman içerisinde birçok bilgi var. Fazlasıyla var. Yine eksik kalıyorsa vergiyle ilgili bazı dokümanlar var. Çok çok daha detaylı ve örneklerle işte Ahmet'in şu kadar geliri olmuş, bu kadar kira almış, bu kadar sermaye iradı var. Bunlardan sonra da ödemesi gereken, beyan etmesi gereken şudur diye örneklerle açıklayan siteler falan da var. Öğrenmekte ciddi fayda var. Sizin gelecekteki stratejinizi de belirliyor. O yüzden zaten beyan etmekte görevimiz, beyan etmekte yarar var gelirlerimiz varsa diyerek bu haftalık not aktarımını da paylaşayım sizinle. Umarım faydalı olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.